Herkese merhaba, Konak Akademi YouTube kanalının kıymetli takipçileri. Bu bölümde Amazon Affiliate hesabı açmayı öğreneceğiz. Adım adım Amazon Affiliate hesabı açacağız. Videoya geçmeden önce eğer işinize yarayacağını düşünüyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sorularınızı ve bizimle paylaşmak istediğiniz şeyleri yorum bölümüne belirtirseniz tek tek ilgileniyoruz. Lütfen yorum yazmaktan çekinmeyin. Bir de Instagram hesabımızda kısa kısa bilgiler veriyoruz. Bilgilendirmeleri de orada yapıyoruz. Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz. Eğer hazırsanız videoya başlayabiliriz. Öncelikle Amazon'da bir müşteri hesabı oluşturmamız gerekiyor. Sizin zaten bir müşteri hesabınız olabilir Amazon nokta com'da. Olmayanlar için bir Amazon müşteri hesabı oluşturacağız. Amazon alıcı hesabı. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Bu bölüme tıklıyoruz. Burada Create Your Amazon Account diyor. Buna tıklıyorum. İsmimizi yazıyoruz. E-mailimiz, bir parola belirliyoruz. Create Your Amazon Account diyoruz. Burada mail adresimize bir kod gönderildiği söyleniyor. Hemen sayfayı yenileyelim. Evet, Amazon'dan kodumuz gelmiş. Buradan kodumuzu kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Ve Create Your Amazon Account butonuna tıklıyorum. Amazon müşteri hesabımızı açmış bulunuyoruz. Burada benim önerebileceğim account kısmına tıklayabiliriz buradan. Bakalım. Evet, Your Addresses. Burada bir adres belirtiyoruz. Kendi adresimizi belirtebiliriz burada. Bu alanları hızlı bir şekilde doldurabiliriz. Bu bölümde unutulmaması gereken önemli noktalardan bir tanesi de e, Türkçe karakter kullanmamak. Kesinlikle Ş, yumuşak G, büyük İ gibi karakterler kullanmıyoruz. City bölümünü e, yaşadığınız ili belirtebilirsiniz. State bölümüne de ilçeyi yazabilirsiniz. Telefon numarası bölümünü e, başında sıfır olmadan yazabilirsiniz. My default adres olarak işaretledim. Adres ekle butonuna tıkladım. Evet. I D adresimizi yani kimlik numaramızı vermeden devam edebiliriz. İkinci seçeneği işaretlerseniz Kimlik numaramızı vermeden devam ettik ve adresimiz burada kaydedilmiş oldu. Amazon müşteri hesabı şu açıdan önemli. Biz Amazon Affiliate hesabımızla birlikte yürüteceğiz. Amazon Affiliate hesabımızla Amazon alıcı hesabımız birbirleriyle bağlantılı olacaklar ve bu şekilde daha kolay birkaç pratik yöntem var. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdilik ilk bölümü tamamladık. Amazon müşteri hesabımızı açtık ve ikinci bölümde de Amazon Affiliate hesabımızı açacağız. Şimdi de adım adım Amazon Affiliate hesabımızı açacağız. Amazon nokta com adresindeyim. Buradan en alt kısma geldiğimde Become an Affiliate seçeneğini seçiyorum. Açılan sayfa Amazon Affiliate'in sayfasıdır. Buradan Sign Up seçeneğine tıklıyorum. Buradan gerekli üyelik bilgilerimizi dolduracağız. Biz daha önce ilk bölümde kısaca belirli bir sayıda takipçi elde edebileceğimizi öğrenmiştik. Burada beş yüz takipçiyi geçmiş bir sosyal medya hesabımızı web site olarak burada paylaşabiliyoruz. Ben kendi web sitemi, yani kendi sosyal medya hesabımı paylaşıyorum örnek olarak. Buradan Add tuşuna tıklayarak eklemiş oluyoruz ve Next diyorum. Burada açılan yazılarda diyor ki yaptığın, ürettiğiniz içerikler on üç yaş altını hedefliyor mu? Eğer öyleyse Amazon'daki bannerlar, e, özel linkler on üç yaş altındaki kişilere uygun olmayabilir. Bu sebeple, e, biz bunu No seçiyoruz, No'ya basıyoruz ve Confirm diyoruz. on üç yaş altını hedeflemiyoruz. Burada eşsiz bir Amazon Affiliate I D'si alıyoruz. Yani bir isim alıyoruz. Buraya kendi isminizi yazabilirsiniz. Hemen. Ve sonuna, e, herhangi bir sayı ekleyebilirsiniz. Fark etmez. E, karışmaması için. Burada zaten web siteniz ve mobil app kısmınız belli. Bunları değiştiremiyorsunuz. Bir önceki bölümde doldurduğumuz için herhangi bir mobil app'imiz olmadığı için ben boş bırakıyorum. Sadece Twitter adresimi girdim. Şimdi bu bölümü yeteri seviyede İngilizce bilen kişiler rahatlıkla doldurabilir. Ancak biz İngilizce seviyesi yeterli olmayan kişilere yönelik olarak düzenlediğimiz için bu eğitimi nasıl basit bir şekilde Google Translate kullanarak ilerleyebileceğimizi de gösteriyorum. Zaten çoğu kişi hakimdir buna. Mesela burada ne diyor? Web siteniz ve ya da mobil app'iniz hakkında bir şeyler anlatın diyor. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Neler yapmak istediğinizi, ben ürünler paylaşacağım, genel kitleyi hedefliyorum gibi şeyler yazabilirsiniz. Şimdi hemen Google Translate'i açalım. Burada e, tabi bunları da İngilizceden Türkçe'ye çevirerek tekrar okuyabilirsiniz. E, burada diyor ki e, kimin için içerikler üretiyorsunuz? Ne tür ürünler paylaşacaksınız vesaire. Burada ben aldım. Türkçe'ye tıkladım. Burayı da İngilizce seçtim zaten. Seçili. Buraya geldim. Ben genel kitleye hitap eden ürünler paylaşacağım. Paylaştığım ürünler herkese hitap edebilir. Başka ne yazabilirim? Ee, ne soruyordu başka? Ee, kimin için ona cevap verdik. Ne tür ürünler paylaşacaksınız? Onlara da cevap vermiş olduk aslında. Hmm, kişiler virgül benim web sitemi ziyaret ederek kendilerine uygun ürünler bulabilirler. Kopyaladım. Şu tuşa basarak kopyalayabilirsiniz. Buraya yapıştırdım. Bunu kendiniz de yazabilirsiniz eğer İngilizceniz yeterliyse. Yeterli değilse de bu şekilde çok basit olarak İngilizce bilmeseniz bile yazabilirsiniz. Hemen ben diğer alanları size açıklamaya çalışayım. Sizin web sitenizi en iyi açıklayan alan nedir? Bakalım: otomotiv, kitaplar, iş, endüstriyel, bilgisayarlar vesaire. Mesela bu çok genel bir kategori. Home, evcil hayvanlar, pişirme. Ben bunu seçiyorum. Bunlar sizin herhangi bir problemle karşılaşmanıza sebep olacak seçimler değil. Buraya kitap seçtiniz ama oyunla ilgili bir şey paylaştınız. Bu bir problem değil. Bunlar formalite icabı doldurulan bölümler olduğunu düşünüyorum. İkinci alan olarak da istediğinizi seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben other diyeceğim. Ne tür ürünler listelemeyi düşünüyorsunuz sitenizde ya da hesabınızda? Yine aynı şekilde burada da kitap da seçebilirsiniz. Home Garden kategorisi, spor, kıyafet, ayakkabı, istediğinizi seçebilirsiniz. Bunlardan birini seçmeyip, örneğin ben oyuncağı seçmedim ama oyuncak paylaştım ve sattım. Satışına aracı oldum. Bu noktada herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Dediğim gibi bu alan formalite icabı olan bir alan. Belirli verileri elde ediyor Amazon. Yalnızca bundan ibaret. Buna ben Toys diyorum. Healthy, Computer. Ee, ne tür bir web siteye sahipsiniz? Alışveriş karşılaştırma motoru, içerik ve niş bir web site, kupon ve indirimler içeren bir web site ve araştırma. Şimdi buradan ben içerik ve niş bir web siteyi seçebilirim. Siz de kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Tekrar ikinci bölümde de ben yine bu sayfamda, hesabımda kuponlar ve indirimler paylaşabilirim insanlar için.
Ee, web sitenize nasıl trafik çekeceksiniz diyor. Bu bölümde ben S E O ile çekebilirim diyorum. Forum yoluyla, sosyal ağlarla ve diğer diyorum. Blogları kullanabilirim. E-mail'i kullanabilirim ama diyelim ki ben bunu işaretlemedim e-mail'i ama e-mail ile bir satış yaptım. Gene bir problem yok dediğim gibi. Bunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Web sitenize nasıl gelir elde ediyorsunuz? Birçok seçenek var. Farklı affiliate programları kullanıyorum diyebilirsiniz eğer kullanıyorsanız. Ancak burada şöyle bir seçenek de var. Ben Amazon Associate'i e, tek seçenek olarak kullanıyorum. Gelir kaynağı olarak web sitemde. Bunu işaretledim. İkinci olarak da bunu işaretleyebilirim. E, genellikle linklerinizi nasıl? Önemli değil. Buna other diyebilirim. Kaç adet toplam eşsiz ziyaretçi bekliyorsunuz web sitenizde aylık olarak diye soruyor. beş yüzden az diyebilirim. Bu herhangi bir sorun teşkil etmez. Bu beş yüzden fazla da diyebilirsiniz. Ana sebebiniz nedir diye soruyor. Amazon Associate programına katılmaktaki öncelikli sebebiniz nedir? Hemen bakalım. Zengin içerik üretmek, web sitem için zengin içerik üretmek ve gelir elde etmek. Ben gelir elde etmeyi seçeceğim. Bizi nereden duydunuz? E, bloglardan, Amazon nokta com web sitesinden, online araştırmadan, ağızdan ağza yayılarak seçeneği var. Online araştırmayla seçiyorum. Buradaki kodları bu şekilde giriyorum. Ee, buradaki kondisyonları, yani buradaki anlaşmaları kabul ettiğimi belirten işareti koyuyorum ve Finish butonuna tıklıyorum. Şu andan itibaren e, bize diyor ki tebrikler, e, Amazon nokta com Associate programa katıldınız. Ben de sizi tebrik ediyorum. Sizin eşsiz Associate I D'niz burada belirtiliyor. Burada bazı gerekli uyarılardan bahsetmiş. Şimdi de burada ödeme ve vergi bilgilerimizi bizden girmemizi istiyor. Şimdi isterseniz bu bölümü dolduralım birlikte. Hemen buradan tekrar şifremizi girmemizi istiyor. Cep telefonumuza bir S M S gönderecekler. Hemen buradan tabii biz Türkiye'mizi seçelim. Cep telefonumuzu da girelim.
Cep telefonumuza gelen şifreyi de buraya girdiğimizde işlemlerimize devam edebiliyoruz. Bu bölüm ödeme yöntemleriyle alakalı bir bölüm. Bu bölümü şimdilik geçebiliriz çünkü henüz bu işten bir para kazanmadık ve gelir elde etmeye başladığımızda ödeme bölümünü daha sonra doldurabiliyoruz. Kazandığımız paraları nasıl alacağımızla ilgili bölümü daha sonra aktaracağım. Şimdilik bu bölümü geçiyoruz ve vergilendirme ile alakalı kısma geliyoruz. Buna tıklayarak vergi bölümünü birlikte doldurabiliriz. Ee, vergi sınıflandırmanız nedir? Bireysel diyorum. Bir Amerikan vatandaşı mısınız? Hayır, değilim. Başka birilerinin adına mı çalışıyorsunuz? Hayır. İsminiz nedir? İsminizi buraya yazıyorsunuz. Hangi ülkenin vatandaşısınız? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ben. O yüzden Türkiye'yi seçiyorum. Burada zaten adresimiz belli. Aynı adresi de e, mailing olarak kullanabiliyoruz. Bu bölümde bir Amerikan vergi numaramız varsa buraya tıklayabiliriz. Benim Amerika'da bir vergi numaram yok. Bu sebeple e, Türkiye'de bir vergi numaram var. Ancak olmasa bile ben buraya yazabilirim. T C kimlik numaramı yazabilirim. Henüz gelir elde etmediğim için bir problem teşkil etmeyecektir. Ancak buraya T C kimlik numaranızı girebilirsiniz. Eğer ben T C kimlik numaramı da girmek istemiyorum derseniz bu tiki kaldırıp ilerleyebilirsiniz. Neden bir vergi numaranız yok? E, bulunduğum ülke bana sağlamıyor. İkinci seçenekte e, vergi numarası için başvurdum ama henüz gelmedi. Bir vergi numaram yok. En alttaki seçeneği seçip devam edebiliriz. Continue seçeneğine tıkladığımızda bu bölümde tüm servisler e, Amerika dışında gerçekleşecek. Evet, doğru. Amerika dışında gerçekleştireceğim bu hizmeti. Evet, elektronik imzayı kabul ediyorum. İmza kısmında kendi adınızı, soyadınızı yine yazıyorsunuz ve bu elektronik imza yerine geçiyor. E, tarihimiz de burada yazıyor. Kaydet ve görüntüle seçeneğine tıkladığımızda vergi bilgilerimizi burada görüntüleyebiliyoruz. Submit Form seçeneğine tıkladığımda hesabımızı oluşturmuş oluyoruz. Exit Interview seçeneğine tıkladığımızda da Amazon Affiliate hesabımızı açmış bulunuyoruz. Hayırlı olsun hepinize. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek dileğiyle tüm sorularınızı ve paylaşmak istediğiniz şeyleri yorum bölümünde iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.